Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım ve az önce yeni bölüm yayınlanmış ve ben şu an yeni uyandım ve yirmi iki dakika önce yayınlanmış. Gerçekten ilginç. Bu hafta yayınlanacağını duymuştum ama bu pazartesinin tam bu saatinde olacağını, denk geleceğini pek bilmiyordum. Yani bayağı şaşırttı beni, neyse. Part üçte tam olarak neler olacak şu an aşırı merak ediyorum. O yüzden fazla vakit kaybetmeden bölümü izlemeye başlayalım. Bayağı ilginç şeyler olacak diyenler vardı. Mesela ben de şey demiştim. Hmm, neydi la o karakterin adı, ismini unuttum. Ee, Speakerman Ark'ı bizi kurtaracaktı. Ha tamam, o sahneden başladık. Güzel güzel yenir. Omega Omega beş konuşamadım mı?
Nothing goes according to
Ups dur, alt yazıları unuttum pardon.
plan.
Lan dur, bunu hemen şuradan Türkçe ayarlayalım yoksa kötü şeyler olabilir. Hemen koş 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 Türkçe Türkçe Türkçe. Türk iş. Türk iş kebap neredesin? Lan. Heh. Az kaldı, yanlış yere tıklıyordum. La Arapça oldu lan. Tamam düzelttim, gel. Bugünlerde hiçbir şey ne?
Goes according to plan these days.
Hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor. Allah Allah, bir de bana sor. Ne olacak acaba, çok merak ediyorum.
Idiot.
Aptal mı?
You are all important to me.
Ney? Neden bize aptal dedi la bu? Ayıp ediyorsun sen de. Allah Allah, manyak. Gelin bakayım. Bu arada alt yazılar niye çalışmıyor? Aa, çalışıyormuş, ben görmüyormuşum. Bir dakika, şu an çok ilginç şey oluyor. Şöyle biraz yukarı alırsam düzelir mi? Aa düzeldi. Ha! Hayır! Lan Large beni rahat bırak sonra seni. Ne demek burada dövüşemem? Bir de Large'ın adı Polly miymiş? What the hell? Oo tamam. Birileri gelmedi. Kurtarmıyor. Oğlum o kılıç kimin kılıcıydı? Transformers sandı galiba kılıç. Lan! Oo! İşte benim oğlum.
Down here.
Öyle kaçarsın işte. Gojo Satoru gibi ikiye bölerler adamı. Adam olacaksın. Bence de gidelim ya. Ne oluyor? Dede? Lan! Bir dakika, kare hızı niye bir anda yavaşladı? otuz F P S oldu. Oo, havalı müzik. Oh yeah.
Either they can't shoot,
Ya ateş edemiyorlar ya da kasıtlı bir kaçırma.
was a deliberate miss. I don't
Etrafta hiçbir düşman hissetmiyorum.
surround.
Allah Allah. O zaman dedim bana kim sıktı ha?
Cameras would detect any spies.
Oo, spy mı? Nerede? O. Ana. Bu ne?
Altı yabancı kaynak var hissediyorum. Daha fazla takipçi yazı olmalı.
Find them all.
Hıyar tohumlarına bak. Her yere takipçi yazı koymuşlar. Aha iki. Güzel. Oğlum Skibidi Toilet'ten çok Half-Life'da görev yapmaya döndü bu. Ne oluyor ha? Başka var mı? Lan. Lan herifin popişine bile koymuşlar kamerayı, ben artık ne diyeyim, neyse sorgulamayacağım.
Is that all?
Kafanda mı? Ana.
Let's get out of here.
Bence de ya. Allah Allah. Oo. Watchman of the Doom geldi. Şimdi burası bizim. Bye.
What want me on swords, coward?
Oo. Ee, lan. Lan Lash T V Man.
You want
Büyük uzun kılıcımı mı istiyordu? Abi lütfen de kullanma.
You can have
Sahip olabilirsin.
Who's
Tasmasız dolaşan çılgın köpek kim? Lan? Jeffrey?
This is my
Burası benim... Lan Jeffrey geldi. Ne oluyor? Tövbe lan kafir. Neyse. En azından yardımı dokundu. Hmm. Eyvallah Jeffrey. Sen adamsın. Burada Jeffrey'nin geleceğini ben pek beklemiyordum. Yani Jeffrey... Jeffrey bir dakika, biz geçmişi gördüğümüz zaman görmedik mi biz Jeffrey? Yani geçmişte ölmüş olması gerekmiyor mu bunun? Nasıl bu geldi? Neyse Jeffrey'i sorgulamayacağım. İyi misiniz baylar? Sadece bir çizik ve kolun koptu. Gerçi kolun da kopmadı. Senin direkt vücudun yok. Şimdi gerçekten dinleniyorsun. Oh! Oh my god! Dostum Speaker Face'ini gerçekten görüyor muyuz şu an? Wow. Burası bana biri anımsatıyor Half-Life'da ama neresiydi o? Oyunun ilk kısımları mıydı? Hiç hatırlamıyorum. Lan! Yaşıyor lan bu! What the hell? Lan! Kameram kaydetti. Aynen kameramız kaydetti oğlum. Kafası koptu bunun. Aa kameramıza dızladı. Aa biz buymuşuz. Ana. Aha. Bu base'i de bulmazsınız artık. Lütfen. O kadar da değil. Lan! Oha! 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 Titan Speakerman yazıyor lan aşağıda.
Dur tekrar çıksın yazı, çık lan. Acele etmeyin arkadaşlar. Harbiden Titan Speakerman. Hazır olduğumda gideceğim. Bu arada gerçekten dediğim yermiş. Ana harbiden Titan Speakerman'e giden kapı burası. Lan teori videosunu ilk defa bir teorim daha tuttu. İşte bu adamım. Tam bu kısımda video bitecek mi? yetmiş, pardon sekseninci bölümde Titan Speakerman'i göreceğiz. Değil mi? Aynen bak bölüm bitti. Hazır mı? Neredeyse hazır. Gerçekten karşılık verme zamanı. Hadi arkadaşlar şu tuvalet hizmetlerini tekmeleyelim. Neyse o zaman dostlar bugünlük burada kalalım o zaman. Sizin bu bölüm hakkında bir teoriniz varsa, hatta bir sonraki bölüm hakkında da olabilir veya herhangi bir şey hakkında bir teoriniz varsa yorumları veya topluluk kısmındaki mesaja yazabilirsiniz. O yüzden bugünlük burada kalalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve hoşçakalın.